Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobil çıkış tarihi belli oldu arkadaşlar. Çıkış tarihiyle birlikte taşıma rehberinde Konami resmi sitesinden yayınladı. Öncelikle arkadaşlar e, PES iki bin yirmi bir mobil e, Ekim ayının sonunda çıkıyor arkadaşlar. Ayın e, Eylül'ün on beşinde konsola çıkıyor. E, bir ay sonra da yani Ekim sonuna doğru da e, mobile çıkmış olacak. Şu anki tarihten baz alırsak iki aya yakın bir süre var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekim ayı sonunda e, konsoldan bir ay sonra çıkmış olacak. Bir on beş yirmi gün sonra da zaten e, konsola çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu zaten e, taşıma rehberini birçoğunuz görmüştür. E, çünkü oyuna mail gelmişti. O mailden direkt tıklayaraktan bu sayfaya gelebiliyorsunuz. Birçoğunuz zaten görmüştür. Birçoğunuzun zaten geçen seneden tecrübesi var. Çünkü geçen seneye istinaden hiçbir değişiklik yok. Geçen seneki taşıma sistemiyle bu sistem birebir aynı. Birçok e, videomda zaten bahsetmiştim ben e, bu taşımayla, taşımalarla alakalı. PES iki bin yirmi birde bizi neler bekliyorla alakalı. Yine kafası karışan arkadaşlarımız için bir özet geçeceğim arkadaşlar. Çok fazla uzun uzun e, durmayacağım. Şöyle önemli konuların üstünde durup geçeceğim. Önemsiz konuları da çok fazla üstüne durmayacağım. Daha sonrasında da arkadaşlar PES iki bin yirmi birden beklentimle alakalı konuşma yapacağım. Sizlere de bu konudaki düşüncelerinizi bir yazmanızı bekliyorum yorumlara. E, PES iki bin yirmi birden beklentileriniz konusunda arkadaşlar. Hemen taşıma rehberini buraya tıklayalım. Hemen başlayalım. Öncelikle MyClub parası ve G P'lerimiz aktarılacak. Şey, aynı şekilde aktarılacak arkadaşlar. Ne kadar MyClub paramız ve G P'miz var ise aktarılacağı burada e, den bahsedilmiş. Temel takımım ne olacak? Yani bu seçtiğimiz şu anda işte benim model takımım e, Türkiye örnek veriyorum. Onunla alakalı bir şey bahsediyor. Bu çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Hemen geçtim. Taşınan oyuncular, oyuncuların tarifi oyuncular demiş. Altına da taşınan oyuncular bir başlık atmış. Taşınan oyuncular e, PES iki bin yirmi bir güncellendiğinde e, oyuncularımızın hepsi taşınan oyuncu olacak arkadaşlar. Burada da hemen e, gri e, tonlu bölümde de taşınan oyuncunun tarifini yapmışlar. Ben kısaca hemen anlatayım arkadaşlar. Normal standart oyunculara göre taşınan oyuncular daha fazla G P veriyor. İkinci olarak da önemli hususlarını anlatıyorum ben hemen arkadaşlar. İkinci olarak da e, canlı güncellemeye dahil olmuyorlar. Biliyorsunuz perşembe günleri haftanın oyuncuları geliyordu ve ona istinaden de hafta sonu oynanan iyi performans gösteren oyuncuların e, kondisyon dereceleri A veya B oluyordu. Ona istinaden arkadaşlar burada e, bu canlı güncelleme bunlar dahil olmuyor, etkilenmiyor. Sabit e, bütün sezon boyunca C olarak kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani e, taşınan oyuncunun tarifi kısaca bu şekilde. Diğer oyuncu türleri diyor.
Ee, standart oyuncu. Standart oyuncu da arkadaşlar bizim bu sene bulduğumuz işte bu Box Draw'dan Gold artı Silver artı toplardan gelen oyuncular. Normal hiç e, bir e, şeyi olmayan, işte Player of the Week'e benzemeyen, efsaneye benzemeyen standart oyunculardan bahsediyor. E, PES iki bin on dokuzdan taşınan oyuncular. Geçen seneden kalan bende var, e, birçok kez göstermiştim arkadaşlar. Gri şeklinde oluyordu zaten. O da PES on dokuzdan taşınan oyuncular. Bu oyunculara ne olacak? Bu oyuncular arkadaşlar, şunu en son anlatacağız. Öne çıkan oyuncular, yani bu sene bulduğumuz işte kulüp selection'lardan bulduğumuz, e, Perşembe günü gelen Player of the Week'tenler olsun. E, bu sene şimdi yeni yeni gelmeye başlayan Euro iki bin yirmi e, Player of the Week olsun. Bunların hepsi öne çıkan oyuncular arkadaşlar. Yani renkli olan kartların hepsi, e, efsaneler ve ikonlar hariç hepsi öne çıkan oyuncular. Bunlar da taşınan oyuncu olacaklar arkadaşlar. Yani şuradan şöyle bahsedeyim. Elimizdeki standart oyuncular, PES on dokuzdan taşınan oyuncular ve öne çıkan oyuncuların hepsi taşınmış oyuncu olacak arkadaşlar. Şurada tarif edilen, e, gri tonlu olan bölgedeki taşınan oyuncuya dönüşmüş olacak. Peki diyeceksiniz ki işte bendeki, örnek veriyorum, e, altın top olan bir oyuncudan bahsedeyim. Hakan Çalhanoğlu'ndan bahsedelim. Mesela Hakan Çalhanoğlu siyah top. Peki PES iki bin yirmi birde bu oyuncu ne olacak? Bu normal altın topa geri dönecek arkadaşlar. Yani, e, yirmi birdeki verisi ne ise, altın top ise yine altın topa dönüşüp, e, o veriye geri dönmüş olacak arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani aynı kalmıyor, siyah kalmıyor. Efsane oyuncularla alakalı burada bir sürü yazı var ama ben bu hepsini okumayacağım arkadaşlar. Kısa özetleyeyim ben size. Efsane oyuncuların hepsi taşınıyor. Ee, olmayan oyuncuları zaten, e, yaklaşık bir iki hafta önce falan, e, kalacak oyuncularla kalmayacak oyuncular arasında, e, bir bildiri yayınlamıştı Konami. E, efsane oyuncular ve kalacak olan efsane ve ikon oyuncular, gidecek olan efsane ve ikon oyuncuları, e, Konami duyurmuştu. Ben de bunun videosunu yapmıştım. Kanalda var arkadaşlar. En son videonun sonundaki, e, ekrana büyük ihtimalle o videoyu bırakırım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sene taşınma ile alakalı tek bir değişiklik var. O da efsaneler. Nasıl bir değişiklik diyeceksiniz. O da şu arkadaşlar. Geçen sene olmayan efsanelerin yerine Liverpool'un mesela bütün efsaneleri gitmişti. Olmayan efsanelerin yerine normal oyuncular verdiler. Ama bu sene öyle değil. Bu sene efsanelerin yerine yine efsane verilecek arkadaşlar. Bu önemli bir husus bence. E, çünkü bir sürü efsane gidecek olan, ef-, bende mesela on beşe yakın gidecek efsane var gibi duruyor. Onların yerine en azından efsane verecek ama inşallah bende olmayan efsanelerden verir. Temennimiz o. Sizler için de aynı şekilde geçerli. Efsanelerin durumu bu şekilde arkadaşlar. Unutulmaz An serisi de yine aynı şekilde. Ee, örnek veriyorum.
Unutulmaz An serisi efsanelerinden e, Adriano gidecek mesela. Onun yerine işte ya Van Basten ya e, e, Batistuta ya da Fernando Torres gibi bir tane oyuncu verilecek. E, bu şekilde aynı top renginde, aynı kayıtlı pozisyonda bir oyuncu verilecek. Burada da örnekleme bir tablo yapmışlar. Buradan da bakabilirsiniz. Ee, rastgele demiş ama burada rastgele değil tabi, aynı kayıtlı pozisyona göre verecek bir oyuncu arkadaşlar. Oyuncu seviyelerine baktığımız zaman e, bunu çok soran vardı arkadaşlar. İşte e, oyuncu max seviyede mi geçecek PES iki bin yirmi bire diye. Şimdi birinci seviyedeki oyuncularınız arkadaşlar eğer oyunda yer alıyorsa yine birinci seviye olarak geçecek. E, max seviyede ise yine max seviyede geçecek ama e, maksimum seviye oyuncular yaşlandıkça azalabilir. Örnek veriyorum, Cristiano Ronaldo on dokuzuncu seviyede max seviyeye geliyorsa işte e, PES iki bin yirmi birde on sekizinci seviyede e, max seviyesinde olabilir. Ondan bahsediyor burada. Eğer birinci seviyedeki oyuncunuz oyunda yer almıyorsa yerine verilecek oyuncu max seviyede veriliyor arkadaşlar. Şunu karıştırmayın bakın. E, oyuncuların hepsi değil. Yer almayan oyuncu sadece yerine verilecek oyuncu max seviyede gelecek. Yani normal e, oyuncularınız yine birinci seviyede olacak. E, onu anlatmaya çalışmış burada. Değişim oyuncuları için sözleşme dönemleri, e, sözleşmesi biten oyuncularınız var ise yine e, on maç olaraktan belirtilecek arkadaşlar. E, on de sözleşme güncelleme sırasında değişim oyuncusu almış olan kullanıcılar on sözleşme bileti alacak. Yani e, olmayıp e, PES iki bin yirmi birde olmayan, işte örnek veriyorum beş tane oyuncunuz var. Onun yerine beş tane oyuncu verdi. Yani toplamda da elli tane sözleşme bileti alacakmışsınız. E, eğer doğru anladıysam arkadaşlar. Çünkü değişim oyuncu almış olan kullanıcılar diyor. Bir oyuncuya on sözleşme verecekse beş oyuncuya elli tane verecek. Yani oyunda yirmide olup da yirmi birde olmayan, e, oyuncunun yerine alacağınız oyuncudan bahsediyor arkadaşlar. Eee... Oyuncuya bastığınız pozisyon ve beceri antrenörleri, yani beceri fişleri, pozisyon takviyeleri, e, sıfırlanacak arkadaşlar. Oyuncuya bastığınız yani. E, onlardan bahsediyor. Antrenörler taşınacak diyor PES iki bin yirmi bire. E, antrenöre dönüştürdüğünüz oyuncu eğer PES iki bin yirmi birde yer almıyorsa onun yerine üç yıldızlı bir yetenek avcısı verecekmiş. Ee, ondan bahsetmiş. Yetenek avcıları yine aynı şekilde geçiyor arkadaşlar. Eğer, e, aynı yetenek avcısından yok ise ona yakın başka bir yetenek avcısı ile değiştirilecekmiş. Menajerlere baktığımızda Menajerler de e, PES iki bin yirmi bir sezonunda e, yok ise eğer o menajer, e, onun yerine başka bir menajer seçtirecek. Onun dışında menajerler e, değişiklik gösterip PES iki bin yani dizilişleri değişebilir. Fotoğrafları, renkleri, işte yönetim beceri e, gücü değişebilir. E, bu güncellenip olaraktan geçecek. Eğer yok ise de arkadaşlar bize yeni menajer seçtirecek. Ondan bahsediyor. Giriş yaptığınızda hemen bize menajerleri seçtiriyor zaten. İlk önce oyuncular geliyor. Sonra daha sonra menajer seçtiriyor eğer menajer yok ise. Burada baktığımız zaman örnekleme yapmış. Örnekleme bir tablo vermiş. Yer alıyorsa zaten menajerinizi aynı şekilde alacaksınız. Eğer yer almıyorsa istediğiniz bir menajeri bize seçtirecek. Bu çok önemli bir husus arkadaşlar. İki menajerin yerine yer almıyorsa iki tane veriyor. Eğer yer alıyorsa bir tane veriyor. Bu alttaki tabloda ondan bahsediyor. Menajerler üzerinde kullandığınız e, beceriler gidecek. Yani yönetim beceri bu sene gelmedi ama geçen on dokuzdan kalanlar üzerine bastığı zaman, bastıysa ben de bastım. Mesela bir tane menajeri dokuz yüz doksan yapmıştım. PES on dokuzdan kalan yönetim becerileriyle e, onlar mesela sıfırlanacak arkadaşlar. Menajerlerin sözleşmesi yirmi beş olarak otomatik olarak güncellenecekmiş. E, bu kadar. Sıkça sorulan sorulara geçelim hemen. E, burada aslında e, biraz önce anlattığımız şeylerin aynısı sorulmuş e, ve cevap olaraktan da karşımıza çıkmış. Ee, önemli olan konulardan bir tanesi e, menajerlerin oyuncuların yer alıp almadığı e, Ekim ayının başında e, açıklanacakmış. Ekim'in sonunda da oyun aç, e, çıkacak zaten. E, Ekim ayında şuradaki şeyden bahsediyor arkadaşlar. Şurada hemen benim kameranın altında oyuncu antrenman arama yakında diyor. O Ekim'in başında açıklanacakmış. Ondan bahsediyor birinci soru. Güncellemeden sonra takımlar taşınacakmış. Bu taşın, taşınacak mı? Bunu karıştıran çok fazla kişi var. O işte oyun sıfırlanacak falan zannediyorlar. Takımdan bahsetti arkadaşlar. Bu e, işte ben de kurmuştum mesela. İşte tur etkinliği kadrom, işte efsane kadrom, as kadrom, işte e, gümüş kadrom, altın kadrom, Türk takımı falan diye o şekilde takım kurmuştuk. Bunlar taşınmayacak, sıfırlanacak. Yani onları yeniden düzenleyeceğiz. Ondan bahsediyor. E, alınmış gel-, gelen kutusu öğeleri güncelleme yaptıktan sonra hepsini e, alabilecek miyiz? Evet. Devam edecek mi? Gold, silver, siyah top ödülleri ne olacak? Onlar da taşınacak arkadaşlar. E, oyuncular ve menajerler için yirmi, e, oyuncu için on, e, menajer için yirmi beş olarak güncellenecek.
İşte e, sözleşme biletleri, pozisyon, beceri, yönetim beceri desteği öğeleri taşınacak mı? Taşınacak. Bakalım burada biraz önceki konuştuklarımızın aynıları var. E, başka önemli bir husus var mı burada bakalım. Öğeler e, geçersiz kılınacak. Menajerler üstündeki de yine geçersiz. Oyun kontrolleri bu önemli arkadaşlar. Oyun kontrollerinde herhangi bir değişiklik var mı? Yok. PES iki bin yirmideki ile aynı kalacak diyor. Bu önemli farklı olarak. Online maç derece taşınacak mı? Hayır, taşınmayacak. Online dereceler sıfırlanacak. Maç kayıtları taşınmayacak, e, taşınacakmış. E, bütçe geçmişi ve maç geçmişi e, taşınmayacakmış. E, kulüp takımları gelmişti bir ara. E, onlar taşınacak mı? Hayır diyor. Silinecek diyor arkadaşlar. Ama onları alırken ki aldığınız MyClub paraları kalacak diyor. E, bonus paketlerden bahsediyor. E, bu işte Ronaldinho'yu falan almıştık. Onlardan bahsediyor arkadaşlar. E, bu taşıma rehberindeki diğer oyuncu türleri bölümüne göz atabilirsiniz diyor. Aynı muameleyi görecek diyor. Çok önemli bir şey değil bu. Müzayede teklifi çok önemli değil bunlarda. Geçtim bunu da. Sakatlık, sarı kırmızı kart durumu güncellenecek, sıfırlanacak arkadaşlar. Bundan bahsetmiş. Takas konusunu şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. PES iki bin yirmi bir çıktığı zaman ee, şey yapacağım. Ama kısaca şöyle bir özet geçeyim ben size. Örnek veriyorum. E, PES iki bin yirmi birden taşınan bir oyuncuyla e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmiden taşınan bir oyuncuyla iki bin yirmi birde bulduğunuz bir oyuncu takas olmuyor arkadaşlar. Yani iki tane e, örnek veriyorum. iki tane Cristiano Ronaldo yirmide var. Gittiniz işte bir tane de PES iki bin yirmi birde buldunuz. O olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bakalım burada da anlatmışlar. Ama üç tanesi yani e, PES iki bin yirmiden üç oyuncu aynı şekilde geçerse onlar takas oluyor. Ama iki tane taşınan oyuncu türünden oyuncu ile standart oyuncu ve ona çıkan oyuncu türünden bir kullanıcı takas yapamazsınız. Çünkü bunlar o oyuncuların farklı türleri olarak değerlendirildi diyor arkadaşlar. Yani biraz önceki verdiğim örnekle buradan iki Ronaldo'nuz var. Ee, iki bin yirmi birde bir Ronaldo buldunuz. Onlar takas olmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım önemli başka bir şey var mı? Baktım. Ee, Bundan bahsetmiştim zaten. Bir oyuncunuz varsa on sözleşme bilirsin. Birden fazla oyuncuya sahip olacağınız. Ha, burada artırmaz diyor. Bu pardon arkadaşlar, şunu yanlış söylemişiz. Ee, bunu düzeltelim. Eğer beş oyuncunuz varsa elli, elli sözleşme alacaksınız demiştim. Bakın burada onu düzeltmişler. Ee, yani ben kendim düzeltmiş oldum. Birden fazla oyuncuya sahip olmak alacağınız bilet sayısını arttırmaz diyor. Yani beş tane de oyuncunuz olsa yine on sözleşme vereceğinden bahsediyor. En fazla beş yüz tane oyuncuya sahip olabiliyormuşuz. Ee, PES iki bin yirmiye uyumlu olan platformların aynıyla uyumlu olacak arkadaşlar. Bir değişiklik yok. Yani aynı telefonda oynayabileceksiniz. Oyunu ilk kez oynamaya başladığımda takımımda yer alan oyuncular taşınacak mı? Evet, bu oyuncular da taşınacak diyor. Bunun bu kadar arkadaşlar. Taşınma rehberi umarım anlatabilmişimdir. on beş dakika olmuş. Hemen PES iki bin yirmi birden beklentimden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani yirmi birden en büyük beklentim arkadaşlar, e, online maç, online maç, online maçın düzeltilmesi arkadaşlar. E, gerek işte bu geçersiz sayma, sayılma olayı, gerekse oynat, oynanışı düzeltme konusundaki en büyük sıkıntım benim arkadaşlar online maç. İkinci olaraktan da oynanışın, yapay zekanın biraz daha geliştirilmesi. Çünkü çok büyük saçmalıklarla e, karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle yapay zeka çok e, biraz daha arka planda kaldığını düşünüyorum ben. E, yapay zeka biraz düzeltilip, oyun e, oynanışı biraz düzeltilip bir de online maça bir çözüm bulurlarsa oyun yine ben e, dediğim gibi zaten her zaman söylüyorum, e, PES Mobil, mobil oyunların futbol oyunu olaraktan en iyi oyunu zaten. Bu tartışılmaz zaten, tartışmaya bile gerek yok. E dediğim gibi birincisi online maçın düzeltilmesi, online maçtaki sorunlar, işte gecikmeler, şunlar bunlar. İkinci olarak da arkadaşlar e, yapay zekanın biraz düzeltilmesi, oynanışın düzeltilmesi. Bunun dışında e, çok büyük bir sorun görmüyorum. Sizler de fikirlerinizi, bu konudaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.